Arkadaşlar, Azerbaycan'dan gelen toprak altı define işaretini bir göz atalım. Önce dinleyelim, sonra yorum yapalım.
Bir səksən beşdən çömçə çıxıbdı. Bir
Onu elə o, o başı da.
Şimdi bu çömçenin anlamı şu. Aynı durduğu pozisyonda bu çömçenin sapını ölçeceğiz. Sapını ölçüp her santimi yedi ile çarpacağız. Ve çömçenin sapı yönünde adım atacağız. Adım sayısı çıkacak. Yani çömçeyi sapını ölçtük. yirmi santim geldi mesela. iki kere yedi on dört. yüz kırk adım aynen çömçeyi bulduğumuz yönde adım atacağız. Orada bir define var. Onu alacaksınız. Sonra sıradaki.
Sonra bunlar çıxıbdı. Bunlar da buradan bir səksən beşdən çıxıb.
Evet, bu iki kaya toprak altı harita. Bunların üzerinde gizli simgeler ve yön veren mesaj var. Toprak altı işaret bu. Yani o ayrı ölç-, çözülecek.
Bu da bir səksən beşdən çıxıbdı.
Ayo.
Evet, bu da toprak altı işaret. Üzerinde gizli e, yüzler ve şekiller var. Yön ve mesafe veriyor. Bu da başka yön ve mesafe veriyor. Bu da toprak altı işareti.
Oranı da götürəndə üç iyirmidən.
üç, üç ondan. üç ondan.
üç ondan.
üç metrdən.
Bu, bu üç metr on santdan çıxıbdı. Bu nə qədərdən çıxıbdı?
O hardasa iki metrdən.
Bu çıxıbdı iki metrədən, şişdir, şiş. Şiş iki metrədən
Evet, bu şiş sivri tarafı, uç kısmı yön veriyor. Bu şişi ölçüyoruz ve bir adım ortalama yetmiş santim olduğu için yedi ile çarpıyoruz ve gideceğimiz adım sayısı çıkıyor. Yani şişin sivri tarafına doğru adım atacağız. Şişi ölçüyoruz, yedi ile çarpıyoruz. Çıkan adım sayısı şişin e, sivri uç tarafında adım atarak bunun definesini ayrı buluyoruz.
belə. Bax bu dəmirlərlə bu daş belə çıxıbdı. Bax bu dəmirlərlə bu neçə metrdən çıxıbdı?
O da hardasa deyərəm ki, oranı götürəndə iki iyirmidən.
Evet, şimdi bu olay farklı. Bu kaya, bu kaya bir toprak altı define işareti. Üzerinde gizli simgeler ve yön veren simgeler var. Şu ilerideki bir zincir, bu sol taraftaki de bir zincirin parçası. Bu işaretin bahsettiği yere şu taşı çözdüğümüz zaman, taşı çözdüğümüz zaman, bahsettiği yere gittiğimiz zaman bu taşa benzeyen bir kaya var.
O kayanın üst tarafına bu zincirin düştüğü yerde bir mahzen var. Ve bu kayanın sol tarafına ikinci zincirin düştüğü yerde de bir mahzen var. Mahzende hazineler olabilir, o olabilir, bu olabilir. Ama zamanında hapishane olarak kullanılmış bir mahzenden bahsediyoruz. Sonra kapatılıp hazine olarak, hazine saklanma yeri olarak kullanılmış olabilir. Şimdi bu kayayla zincirin arasını ölçüyoruz. Kaç santimse yedi ile çarpıyoruz. Adım sayısı çıkacak. Yani bu kayaya, bu kayaya şöyle yapacağız. Bu kayayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Buradan buraya kadar ölçüp yedi ile çarpıyoruz. Ve bu kayanın bu tarafına doğru gidip buradaki mahzen odayı buluyoruz. Sonra bu kayanın bu tarafını ikisinin arasını ölçüp yedi ile çarpıp bu kayanın tam bu tarafına doğru gidip buradaki ikinci mahzen odayı buluyoruz. Ama önce buna benzeyen bu aynı buna benzeyen bu kayayı bulacağız. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
iki iyirmidən də bunlar çıxıbdı.
Daş üstü.
E, iki iyirmidən də belə çıxıbdı.
Hə, hə, daş. Daş biraz yuxarıda olub üstə.
Ha, dəmirlərdən, bu dəmirlərdən balaca üstə olurdu. Bu otuz qırx sant üstə olurdu.
Hardasa bir otuz sant.
Sonra bu daş çıxıbdı. Bu daş da ikidən çıxıb çıxıbdı.
Xəncəl, xəncəl.
Evet, bu da toprak altı işareti.
Bu xəncəl, bax bu xəncəldə belə çıxıb.
Evet.
Xəncəl hardasa bir əllidən,
Buradan da bu xəncəl çıxıbdı.
Yine
bir əllidən də xəncəl çıxıbdı.
iki iyirmidən, iki iyirmidən. Bir, burada böyük palıd ağacı olur.
evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o hançer gibi bıçağın da sivri tarafı ucunu ölçüp yedi ile çarpıp sivri tarafına gideceğiz. Evet, Azerbaycan'da yaklaşık üç buçuk trilyon adet define işareti var. Azerbaycan'ın en büyük özelliği dünyada en büyük ve en çok olan define işareti büyüklük bakımından Azerbaycan'da olur. Yani dünyanın her birçok ülkesinde büyük define işaretleri olur. Türkiye'de de çok var. Ama en büyük ve en çok define işaretleri Azerbaycan'dadır. üç buçuk trilyon sayı olarak hazine vardır. Azerbaycan'da çok kral, kraliçe hazineleri de çoktur. Ermeni gömüleri de çoktur Azerbaycan'da. Evet arkadaşlar, Azerbaycan halkına kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum.
Bir, bir həştaddan bu çömçə çıxıbdı.
Azerbaycan halkı, sizi çok seviyorum.
Bir həştaddan.
Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bu da icadım olan saf kromdan yapılan su, doğal kaya ve demire gitmeyen Adı alan tarama ama kral alan tarama ismini koyduğum formüllü alan tarama arkadaşlar. Saf dolu kromdur. Şimdi bu alan taramalara on iki volt, on dört volt, on altı voltluk elektrik verebilirsiniz. Batarya kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde batarya alabilirsiniz. Şimdi bu, bu tabi şarj edilebiliyor bu. Batarya şarj edile, buna fişe takıp şarj ediyorsunuz. Ee, artı olanı, artı olanı bu sapında boru olana koyacağız. Artı olanı. Bu klips arkadaşlar, alabilirsiniz. Eksi olanı da sapında boru olmayana koyacağız. Bu şekilde on iki volt, on dört volt, on altı volt ya da direkt on altı volt ya da on dört volt bağlayabilirsiniz ya da yirmi volt. Dijital akü de olur. E, matkap şarj bataryası da olur. Yani batarya da olur arkadaşlar. Şarjlı batarya alırsanız daha iyi olur. İşte bu şekilde kullanacaksınız. Çubuğa elektrik verildiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Çubuğa elektrik verildiği zaman kemiğe gitmiyor. Zamanla fosilleşen, taşlaşan kemiklere gitmiyor. Ee, mesela elektrik vermeden önce bu çubuk üç yüz metre alanı tarıyorsa, elektrik verdikten sonra arkadaşlar yedi yüz metre ilerideki bir tek paraya, küpeye, bir küp altına, mezara, odaya da gider. Yani elektrik verdiğiniz zaman kemik, kemiğe gitmiyor. Metal, altın, gümüş daha ağırlıklı gidiyor ve yedi yüz metre kadar uzak mesafeye gidiyor. Yani elektrik vermek her zaman daha iyi arkadaşlar. Şöyle yakından çek. Evet, almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsinler arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalında var. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.